Karşılayan Mehmet Yeşil.
Kesilen bu ortada müdahaleyi yaptı. Hacı Ahmetoviç. Uzun bir top Hacı Ahmetoviç'ten Muhammed'e doğru. Mehmet Yeşil dokundu. Top İstanbulspor'da kaldı. Melih yerden oynadı. Şehiç. Hacı Ahmetoviç tekrar Şehiç. Uzun gönderdi bu kez. Kafayla karşılayan Mehmet. Muhammed yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Ali Yaşar. Kafayla geriye doğru pas. Takım arkadaşına değil rakibe gitti. Mehmet Yeşil çok iyi paslaşarak çok organize geldi İstanbulspor. Ancak az önceki önemli Zümer Bütici çıktı kaleci. Geçti onu. Kale boş. Zümer Bütici direkten döndü top. Zümer Bütici ile ikinci gole yaklaştı Konyaspor ama direğe takıldılar. Nefis bir top geldi savunma. Şehiç uzun oynuyor. Muhammed indirdi göğsüyle. Onun topuna müdahale kaybetti Muhammed. Mehmet kazandı topu Muhammed'den. Hacı Ahmetoviç çeyrek dairede. Dakika kırk yedi. Şimdi geldi orta içeri. Kafa savunmadan. Robert Muriç. Ahmet Oğuz uzaklaştırıyor. Melih karşıladı. Devamında bir kafa vuruşu daha Okan'dan. Top Konya süpürüyor. Muhammed. Rahmanovic bıraktı. Guilherme geldi. Mehmet Yeşil müdahaleyi yaptı. Oyun devam ediyor. Kaan. Dönme. Guilherme'den pas. Zümer Bütici. Kaan karşısında. Zümer Bütici aldı sağına. Ortayı da yaptı. Kafayı vurdu Mehmet Yeşil. Muhammed'den önce savunma dokundu. Aldin Çayiç baskı var. Emir yükseldi, vuramadı. Francisco Calvo çok şık bir top attı sağ kanada estetik bir hareketle. Soner yaptı ortayı, bırakmıyor savunma. Yüklenmeye devam ediyor Konyaspor. Hacı Ahmetoviç. Emrah'ın pası Cardoso savunma arkasına attı ama anlaşamadı o noktada. Gavranovic'le top rakip savunmada kaldı. Top kaybı Yukatel Kayserispor'da. Ardından devam ediyoruz. Kolovetsios. Uzun top Kolovetsios'tan. Gavranovic'ten önce müdahaleyi yapan Mehmet Yeşil. Sol kanatta Okan'ın pası hatalı. Rakibe gitti Campagnaro. Campagnaro'nun pası Bertolacci. Zor bir top kontrol edemedi. Oyun devam ediyor İbrahim. Solda Topalli. Karol. İlk yarıda normal sürede kalan on dakikalık bölüme girdik. otuz altıncı dakika. Topu kazandı Ferhat. İstanbulspor geliyor. Ferhat'tan çalım.
Emrah Başsan tek top oynadı savunma arkasına doğru, pası isabetli değil. Mehmet karşıladı o topu. Ali Yaşar. Ali Yaşar. Konuk takımda birazdan oyuna girecekler. Onur uzun bir taç ceza sahası içine uzaklaştırdı savunma. İbrahim Yılmaz oyunda tutamıyor. Şimdi Gavranovic sol kanatta boşluk var. Tekrar aldı Gavranovic, bıraktı sol kanada. Bir ikinci pas ceza sahası içi, orta şansı, kapandı savunma. Gavranovic Cardoso'ya doğru sol kanada uzun bir pas. Savunma daha çabuk. İstanbulspor'da topu kazandılar.
Uğurcan. Cornelius yükseldi. Mehmet Yeşil'le birlikte. Pas Abdülkadir Cornelius yanında. O da geriye döndü. İyi pas trafiği son kez Abdülkadir'i topla buluşturma düşüncesi ama savunma derinliğinde Mehmet Yeşil. Ve Atakaş Hatayspor'a transfer oldu. Erce. Futbol Federasyonu sezonun ilk mücadelesinde Arda kardeşleri bu mücadelede görevlendirdi.